Bu bambu halıdaki leke çıkarma işlemine başladık. Burada kullandığımız ürünler hepsi doğal ürünler. Kesinlikle halıya veya sağlığa zararı olan ürünler değil. Aynı zamanda halıda dezenfektan etkisi de yapıyor kullandığımız ürünler. Piyasada birçok şampuan var. Türkiye bu konuda da çok başarılı. Dünyaya çok güzel şampuanlar satıyor. Yani İtalya ayarında şampuanlar satıyor halı yıkama sektöründe. Biz yine de kendi şampuanımızı yurt dışından ham madde olarak getiriyoruz. Kendi özel karışımımızla güzel bir temizlik kalitesi yakaladık. Onu da bozmadan aynı şekilde devam ediyoruz ama birçok meslektaşım da çok güzel şampuanlar kullanıyor. Çünkü Türkiye'de artık halı yıkama sektörü ve makinalaşma konusunda çok iyi durumda. Bu da sektöre bir katkıdır tabii. Ülkeye de çok büyük ekonomik katkıdır. Evet, bir yıkama sonra hiçbir şey kalmayacak. Bunu hep beraber göreceğiz zaten. Şimdi önce halıları güzelce yıkayacağız. Arkasını çevireceğiz. Leke kontrolü için biz bunu yaptık. Önünü seriyoruz. Arkasını yıkayacağız. Arkasını yıkadıktan sonra ön tarafını yıkamaya başlayacağız.